Arkadaşlarıma alışverişten aldığım şeyleri göstereceğim. Hadi başlayalım birden. Şundan başladım arkadaşlar böyle. Biraz hızlı geçiyorum çünkü kameramın bataryası bitecek. Şimdi bunu açacağım. Burada bağlamışlar, bir dakika. Burada böyle bağlantı. Tatam açtım arkadaşlar. Böyle bir tatlı şey. Geçelim diğerine. Dur çıkartayım. Arkadaşlar bu arada bu alışverişten üç tane şey aldım. Evet, bir de uhu'ya aldım. Çünkü uhum bitmişti, kurumuş. O yüzden bundan aldım. Bir tane de uhu aldım. Açayım. Göstereyim sizlere. Açarak göstereyim. Bu sefer bu çöpleri şuraya atalım. Böyle. Diğerini açalım. Bu da silgi. Ama bir tane okula alacağım. Hepsini almak zorunda değilim. Açalım bunu. Çok zor açılır. Evet arkadaşlar, kırmızıyı alacağım okula. Diğerlerini korum. Ve bitti.